Herkese en iyi akşamlar olsun. Ee, evet, bir pazar sohbetimize daha geldik. Ondan sonra pazar sohbetimizde evet, ciddi mi, gerçekten mi diye bir durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar ee, bu benzer hareketleri daha önce de defalarca bize göstermiş göstermiş. Pozisyon olarak hangi pozisyondayız? Herhangi bir yerden yükseliş bandında herhangi bir yerden bakacağım. Ondan sonra ee, ne, ne mesela örnek olarak şu bölgedeyiz. Şu bölgedeyiz. Şu anda bakın e, olaya bütünsel bakarsanız şunu görürsünüz. Benzerlik açısından. Evet. Bu benzerliği yaşatıyor şu anda bize. Yani buradan sonrası böyle bir sert çıkış söz konusu olacak. Bu benzerlikten bahsettik. Tabii benzerlik demek şu anlama gelmiyor. Burada mesela şey tamamlanmadan geriye düşmüş. O zaman daha da mı geriye düşeceğiz? Hayır. Yükselen trenddeyken daha da geriye düşmüyorsunuz. Burada pozisyon çok farklı bir hal alıyor. Şöyle ki, şöyle ki bunu uzun vadeli de sanırım daha rahat görebiliriz diye düşünüyorum. Ee, evet. Bu bölgede arkadaşlar şu son iğne, son iğneyi bakın burada hep en aşağıdaymış gibi görüyoruz. Bakın burada da aslında ortaya denk getirmiş, tam aşağıya almamış son iğneyi. Burada da son iğne burası olarak biz algılamıştık. Ondan sonra artık bir çıkış başlıyor demiştik. Doğru. Bu çıkışın şimdi en ilginç tarafını söyleyeceğim. Az önceki hadi canım ciddi mi e, sözü nereden geliyor onu algılayacağız şimdi. İşin esprisi bakın nerede yatıyor. Form olarak nerede yatıyor? Bir kere e, Bir aşağıya doğru iniş. Ondan sonra bir tepe, bir tepe ve aşağı iniş. Bakın bir aşağıya doğru iniş tam şu bölgeye. Bir tepe, bir tepe. Burada iki tepe görüyorsunuz. E, iki tepeyi e, açmış. Bir tepeyi açmış. Ondan sonra ve e, son kancası. Ondan sonra yükseliş trendi. İşte yükseliş trendinin olduğu bölge şurası bakın. Tam şurası e, yükselişin temelini oluşturuyor. Trend temelim temelini oluşturuyor. Ondan sonra bu temelden sonra kısa bir rampa yapıyor. Bakın kısa bir rampa yapıyor. Aynen burada kısa bir rampa yapıyor. Tam karşılığı da burası oluyor. Burada bir kanca atıyor. Burada bir kanca atıyor. Bakın burada kancayı atıyor aynı şekilde. Ondan sonra ne dedik? Kancayı atıyor. Orada bıdı bıdı yapıyor birazcık. Tam şurada. Şöyle bakın. Burada bir bıdı bıdı yapıyor. Demek ki bu kancadan sonra bize bir bıdı bıdı var. Buralarda böyle birkaç günlük bir bıdı bıdı var. Böyle anlıyorum ben. Akabinde sert çıkışlar göstermeye başlayacak. Bir türlü gösteremediği şeyi yapmaya çalışacak. Şimdi öyle bir formda yürüyor ki çok ilginç olan şey şu. Bu bıdı bıdıyı yaptıktan sonra sert çıkışlar dedim ya. İşte sert çıkışlar hikayesi şurada başlıyor bakın. Tam şu. Tam şu. Veya veya tam şu. Bakın. Aynı şekilde şurada kancaya atıyor, bıdı bıdı yapıyor ve sert çıkış yapıyor. Kancaya atıyor, bıdı bıdı yapıyor. Aslında bıdı bıdı değil. Bir, minik bir tepecik daha yapıyor. Ondan sonra sert çıkış yapıyor. Arka arkaya hatta. bir, iki, üç sert çıkış. Ondan sonra bir dinlenme ve e, çıkış rampasını tekrar gösteriyor. O zaman şimdi ne yapıyoruz demektir? Burada daha daha büyük resimden de bakacak olursak şu form hangisi? Şurası, şu form. Bakın büyük kancaya atıyor. İşte hani bıdı bıdı yapıyor, bir tepecik yapıyor dediğimiz şeye geliyor aslında. Aynısı bakın burada. O olayı burada tamamlıyor. Yani bu bütünsel baktığımızda ve ondan sonra sert bir şekilde tepeye doğru bir hareket. O zaman demek ki şimdi bundan sonra şöyle bir tepecik olayımız var. Bu küçük bir tepe olayından sonra arkasından o büyük yükselişi artık başlatıyor demektir. Neyi aşacak? Aşması gereken yer bundan sonra şu bölgeyi aşacak. Yani bizim büyük resimde buradaki bölgeyi aşacak. Bu tekrar söylüyorum, yarın sabah olacak bir şey değil. Şimdi kalkıp da yirmi sekiz bin, otuz sekiz bin bir yerlere vurur. Vurmaz değil, vurur.
Lakin e, o bizim için bir hedef noktasıymış ve ondan sonra vay oraya geliyorsak, işte seksen yedi bine geliyorsak e, demek ki biz uçuyor muyuz? Hayır, biz uçmuyoruz. Zaten seksen yedi bin doksan bin lirada vurmuş olsa e, oradan tekrar bir geri geliş yapacak demektir. Hani şu küçük tepe olayını, şu minik tepe olayını yapacak demektir. Aynı şekilde burada da o tepeyi yapıyor. Nerede yapıyor? Bakın tam şu bölgede yapıyor. Aynısı, aynısı, aynısı. Aynen. Şöyle geldi, kancayı attı. Kendini toparlayacak. Ondan sonra bir tane toparlayacak. Bak iki tane daha tepe var aslında bundan sonra. Şu kancadan sonra iki tepe var. Sonra yükseliş. Bu tarafa baktığımız zaman bu kancadan sonra bir, iki tepe var. Aşağı iniyor. Sonra yükseliş. Demek ki büyük resimden baktığımız zaman işte e, buraya bir kanca atıyor. Hatta daha büyük bir kanca atıyor. E, bir, iki tepe yapıyor. Sonra yükseliş. Zaten yükseliş evresindeyiz. Eyvallah. Bundan yana bir şeyimiz yok. Hani sıkıntımız yok. E, ne durumdayız? Ne taraflardayız? Kaç gün var? Neyimiz var? Bütün herkesin merak ettiği konulardan birisi bu. Yani ben de merak ediyorum bu arada. İncelerken, çalışırken sizlerle beraber çalışıyorum. Tabii YouTube'da dinleyen veya izleyen arkadaşlarımızın bazılarının sabrı iyice kalmamış. Ee, şimdi mesela e, güzel arkadaşlarımızdan birisi Alper kardeşim. Ee, bugün demiş ki hocam iki ay önce sen bize dedin ki iki ay kaldı dedin. İki ayda doldu. Ya elbet gelecek, bir gün gelecek, ona bir şüphemiz yok. Ama yani, yani bize şu iki ay deyip durma artık, bak gelmiyor. Bizim de moraller bozuluyor. Parayı bekliyoruz. Alper kardeşim çok güzel bir insan. Onun da bir YouTube kanalı var bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, daha çok böyle tarihi bölgeleri, tarihi yerleri geziyor. Ee, Alper'im inşallah iyice yaklaştığımızın farkındasındır. Sen de tahmin ediyorsundur ama sanırım e, birçoğumuzda olduğu gibi e, maddi yönden iyice darlandığımız bir evreden geçiyoruz. Hele bir de çevremizde bir sürü savaşlar, bir şeyler falan var. Dünya ekonomisi patladım patlayacağım diyor. Büyük buhrandan daha da beter. bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından daha beter bir hal alıyor. Hani olayı biraz da böyle tarihsel bir boyutta bakacak olursak, e, bu çerçevede hepimiz de istiyoruz ki şu LUNC bir an önce bir gelsin.
Paraları cebimize koyalım, hazırlıklarımızı yapalım. Altın mı alacağız, inci mi alacağız, ne alacaksak, ev mi alacağız, tarla mı alacağız, kamp malzemesi mi alacağız? Hatta değil mi? Bazılarımız mesela onu bile düşünüyorlar. Kamp malzemesi alacağım, arabayı alacağım, karavanı alacağım. Ee, nerede bomba patladı ben öbür tarafa gideceğim diyorlar. <laughs> Niye? Ailelerini korumak için. Hani savaştan kaçmak değil konu. Aileleri korumak. En önemli konu bu. Peki. Yani genel itibariyle yükseliş evresi devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bayağı da güzel gidiyoruz. Fakat sert çıkışlar arka arkaya gelmeye başlayacak. Daha da sertleşiyor. Daha da. Mesela işte geçen gün on sekiz bine vurup ondan sonra on bin beş yüz, on bin altı yüzlere kadar düşmesi bir sert çıkış ve inişti. Ama tabii on bin altı yüze indi diye kimse vay ölüyoruz mu ya, ne oluyor ya demedi. Dediler ki ya arkadaş niye gene böyle yapıyor? Hani biraz daha iyi gitse ya, daha yukarıya gitseydi falan şeklinde veya düş düş tamam düşecek ama bu kadar düşmeseydi. Onda da söylenecek cevap şu. E, bu formu az önce gösterdiğim gibi birkaç yerde, hani bu bölgede, bu bölgede veya kendi içinde diğer bölgelerde keza aynı şekilde çıkışlardan önce yaptığı bir hareket bu. Bunun içinde yani bu grafiğin şeklini biz artık bu saatten sonra değiştiremeyiz. Bunun karakterini değiştiremeyiz. Kemik yapısı, D N A'sı, genetiği bu yönde yazılmış bir grafik. Ee, bu da daha çok yatırımcısından, yani bizlerden alıyor ee, özellikleri. Nasıl yatırıyorsak, nasıl çekiyorsak, nasıl satıyorsak, nasıl alıyorsak, ne zaman alıp satıyorsak grafiği belirleyen şeyler bunlar. Evet. Bu noktada çok fazla şey yapmayacağım. Ee, hani artık uzun uzadıya şuraya gidiyoruz. Ee, şey tarih e, olayı en son birkaç videodur bak hala işliyoruz. Üçüncü hafta doldu. Bundan üç hafta önce söylemiştik. Dedik ki dört hafta ile altı hafta arasında ciddi bir e, sıçramaları göreceğiz. E, inşallah hayırlısıyla hep beraber göreceğiz. Üç haftası e, bugün için bitti. E, tabii ki bu bir iki gün eksi artı, iki üç gün eksi artı oynayabilir. Hani orada hemen kilitlenmeyin. Vay hocam sen şu saatte söylemiştin, iki saat geç kaldın, sen bu işi bilmiyorsun. Ve tamam bilmiyorum diyelim, geçerim yani. O tarz yaklaşan arkadaşlara e, çok da fazla cevap vermek istemiyorum. İşin doğrusunu isterseniz. E, Ne kaldı şimdi? dört hafta ile altı hafta için ya önümüzdeki hafta güzel hareketler, oldukça güzel hareketler göreceğiz. Veya eğer önümüzdeki hafta şu az önceki bahsettiğim iki zikzak olayından sonra, iki tepe, minik tepe olayından sonra eğer çıkacaksa demek ki bundan sonraki üç, üçüncü haftaya kalıyor demektir. Yani bu da yine Aralık ayının çıkışı oluyor. Nerelere sıçrar? Ne şekilde sıçrar? İşte ne bileyim seksen binlere mi sıçrar? Ondan sonra orada bir düzeltmeler yapıp belki işte yüz bin, iki yüz binlere mi sıçrar? Bunu Aralık içinde bir yerlerde bize bir şeyler gösterecek. Ondan yana herhangi bir şüphem yok diye düşünüyorum kendi adıma. E, aylık formda baktığımız zaman da gene keza aynı şekilde aylık formda parabolik çıkışın aslında başladığını net bir şekilde gösteriyor. Bakın aynen burada olduğu gibi. Tam şurada olduğu gibi parabolik çıkışın başladığını gösteriyor. Bu ne demek? Şimdi şuradan yürüyecek olursanız bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üçüncü aydayız. üçüncü aydayız. Artık mesela bu ay bayağı bir çıkış göstermesi lazım. Ciddi bir çıkış göstermesi lazım. Nedir işte mesela otuz binler, kırk binler, elli binler göze batacak şekilde aylık formda ancak o göze batar. Ha bir sonrakisi çok daha yukarıya doğru çıkar. Ee, işte yedi yüz elli binler falan. Ama şu formu oluşturuyorsa bir, bakın cümleye çok dikkat edin. Bir, iki, hedef nokta, hedef nokta eğer ki şu bölge ise, onu da çizelim. Hadi. Nerede? Hedef bölge şuraları ise demek ki bize e, Haziran'da mı gelir? Mayıs'ta mı gelir? O bin dört yüz dolarlar, efendim küsurlar aynı şu formda bir yerlere gelecek. Ha, ne demiştim? İlk önce dört yüz kırka gelecek demiştik. Evet, dört yüz kırka gelir. Doğru. dört yüz kırk şeyimiz vardı. Ee, bir engelimiz vardı. Orada bir durduruyordu bizi. Ondan sonra geriye şöyle bir geri geliyordu. iki yüz ellilere, yüz ellilere geliyordu. Ondan sonra bak aynen şurada olduğu gibi şu cebi yapacak. Ama nerede yapacak? Burada yapacak. Ondan sonra da bin üç yüz elliden sonra tabii ki bir düşüş var. O düşüş aynen bu şekilde olmuyor. Bu şekilde olmuyor. yüzde doksanlık bir düşüş. Yani bin dört yüzden cursor'ın tam şu bulunduğu bölgeden kalkıp da yüz elliye düştüğünde siz burada incecik bir çizgi, ufacık bir çizgi göreceksiniz. Düşüş çizgisi. Aslında yaklaşık yüzde doksanlık bir düşüş. bin dört yüzden yüz elliye düşmek, iki yüze düşmek neredeyse yüzde seksen, yüzde doksanlık bir düşüş anlamına geliyor. Ama e, logaritmik e, çizimlerde bu form bize burada küçük bir çizgi gibi gözüküyor. Tıpkı, tıpkı burada e, yirmi sentten efendim yüz yirmi dolara şu boyutta çıkıp da, bakın şu boyutta çıkıp da ama yüz yirmi dolardan sıfıra inişi devasa bir boyutta e, hissettirmesi gibi bir durum oluyor. Yani yapılacak çok fazla bir şey yok. Sabredeceğiz. Artı e, benim bu anlatımımdan şöyle değiştirseydim eğer her şey değişiyor muydu? Arkadaşlar yarın uçuyoruz. Öbür gün sabahleyin zenginiz. Yok öyle bir dünya. Öyle bir şey yok. Ben söyledim diye olmuyor. Grafiği görebildiğimiz, okuyabildiğimiz kadar e, gelecek yönlü bazı tahminlerde, öngörülerde bulunmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şey bu aslında. Çok da farklı bir şey değil. Bu sebeple YouTube bölümünde böyle çok uzun uzun diye konuşulacak bölüm kalmadı. Yani bir önceki haftanın söylemleriyle uyumlu bir şekilde ve çıkışın devam ettiğini gösterir bir şekilde herhangi bir sıkıntımızın olmadığını, önümüzdeki haftaların e, çok çok daha hızlı, çok çok daha e, haşin ve sert geçeceği, yükselmelerin oldukça yükselme, şey, yüksekliklerin oldukça yukarılara, düşüşlerin de oldukça aşağılara e, böyle e, geleceği bir grafik sergilenecek. Bunları göreceğiz. Gördükçe de hmm diyeceğiz. Yeni yeni dersler çıkaracağız bazı şeylerden. Fakat her çıkardığımız ders bizim hem gelişimimizi hem grafik okumamızı geliştirmiş oluyor. İlerleyen dönemde bütün bu böyle bizim iki buçuk yıldır izlemeye çalıştığımız bir kripto varlık üzerinden diğer tüm kripto varlıkları da mukayese ederek aynı yönlü hareketlerini incelediğimizde buradan kazandığınız zaman devam ettirmek isterseniz ileride e, kripto varlıkların veya hisse senetlerinin karakterlerinin nasıl çalıştığını öğrendiğinizde, görebildiğinizde siz de aynı şekilde yatırımlarınızı tabii ki sabırla, en önemlisi sabırla e, nihayete erdirmiş olacaksınız. Bazen mesela e, bu bölgeden mesela düşüşü eğer, mesela şuralardaki düşüşü eğer görebiliyorsak, şimdi buradan daha dipteyken o düşüşü görebiliyorsak, oralara çıktığımızda satıp elimizden çıkartıp başka bir varlığa, başka bir yatırım aracına dönüştürüp onun yine aşağıya indiğinde nereye ineceğini de kestirebiliyoruz demiştik. Evet. Yine aşağıya indiğinde isterseniz gene aynı varlık üstünden on katı bir kazançla veya başka bir varlıkta mesela böyle bir çöküş yakaladıysanız, çok güzel bir çöküş yakaladıysanız, harika bir çöküş, buralardan kazançlarınızı değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde şunu yapan arkadaşlar da olacaktır. Kaldıraca girmeden, hiç girmeden yüz yirmi dolarda satıp, mesela şuradaki örnekten bahsediyorum. yüz yirmi dolarda satıp neredeyse sıfırda <laughs> sıfır nokta sıfır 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 işte beş tane dört tane sıfırda e, tekrar ciddi bir miktar alımı yaparaktan e, rakamın aynı yere gelmesiyle bile, bırakın boş verin on katına çıkmasını, rakamın aynı yere gelmesiyle bile e, devasa kazançlarınız olacaktır. Yani short'ta bile e, satış yapıp elinize nakitte tutup hiç kaldıraç kullanmadan daha aşağıdan alarak, daha aşağıdan hatta neredeyse on katı bir mal alarak e, o malın tekrar değerlenmesiyle e, güzel kazançlar elde edersiniz. E, bazen demek ki satmak iyidir, kötü değil, iyidir. Hocam ya yükselirse, e, o da artık ne diyeyim, <laughs> sizin anlayışınıza kalmış diyorum. Başka bir şey demiyorum. Sen bize sat dedin, farkında mısın? Yok. Bazen satış yapmak iyidir dedim. Sat demedim. Al da demedim. Yatırım tavsiyesi olarak değil. Ben sadece gördüklerimi paylaşıyorum diye söyledim. Sonra buradan çünkü e, lafı sağından veya solundan veya ne bileyim önünden arkasından anlayıp e, farklı farklı yorumlar yapmayı seven bazı güzel canlarımız var. Allah var etsin onları da tabii ki. E, soru sormak çok kolay. E, önemli olan nasıl soru sorduğunuz, nitelikli bir soru sorup sormadığınız veya bilmediğiniz bir konuysa bence hiç bulaşmasanız çok çok daha iyi olur. Biliyorsanız da zaten bu videoyu izlemenize gerek yok diye düşünüyorum. Kendinize sağlıkla bakın. Sağlıkla kalın. Ee, diğer e, E, traderlar için açtığımız kanalda e, gelen e, şeyler e, arkadaşlar e, geçen hafta oldukça güzel kazançlar elde ettiler. E, ondan sonra onlara da hayırlı olsun, kazançları <laughs> bereketli olsun diyorum. E, yeniden tekrar bir alıma girdik, bir satış verdik, bir alış verdik. Şu düşüşte oldukça güzel bir kazanç elde ettik. E, şuradan bakarsak, değil mi? Şu düşüş bölgesinde oldukça güzel bir e, kar elde ettik. Ondan sonra keza e, yeniden alımlarımıza girdik. E, üstel ortalamanın e, dibinden aldık. Yani tam illaki bu bölgeden değil ama şu bölgeden e, on iki bin iki yüz elliler seviyesinde bir yerlerden aldık. E, hatta önce bir kara geçtiler. Şimdi hala kârdalar ama e, oradan bir inişimiz oldu. Hiç önemli değil. E, o bahsettiğimiz iki tane tepe var demiştim. İşte tepenin bir tanesi buydu. Şimdi ikinci bir tepeyi daha yapacak. Yine geri gelecek. E, o ikinci geri, e, o tepeyi yaptığında e, kırmızıda bir satış vereceğiz. Sonra kısa bir alış zamanımız olacak. Genellikle üç saatliklerle bakıyoruz aslında. E, o arkadaşlara da e, ne diyeyim? Kazançları bereketli olsun. Peki, YouTube için e, söyleyeceklerim hemen hemen bu kadar. Eğer özel olarak sormak istediğiniz bir şeyler olursa zaten diğer e, trade e, grubunda e, herhangi bir e, kripto varlıkla e, şey yapabilirsiniz. İlgilendiğiniz onunla ilgili sorular da sorabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Hepinize şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum.